Gençler selamlar, merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. on birinci sınıf birinci dönem birinci din kültürü örnek yazılımızda sizlerleyim. Din kültürüyle alakalı Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorduğu ve örnek olarak hazırladığı soruları aynı zamanda ekstra olarak benim de eklediğim soruları karıştırarak güzel bir yazılı örneği hazırladım sizlere. Yani hem M E B'in örnek sorularını göreceğiz, hem benim sizler için hazırladığım soruları birlikte çözeceğiz. Olabildiğince gerekli tüm noktalara değinerek sizlere en güzel şekilde sınava hazırlamaya çalışacağım. Aynı zamanda arkadaşlar bu içeriklerin P D F'ini ve de ekstra olarak yazılılardan önce okumanız gereken ders notlarını ve farklı yazılı örneklerini WhatsApp ve Instagram kanallarımızda paylaştım. Sizler de açıklamalar ve yorumlar kısmına eklediğim bu kanallarımıza katılarak ücretsiz P D F'lerin tamamından faydalanabilirsiniz ve yazılılara en hazır şekilde girebilirsiniz. Haricinde gençler, eğer ki bu videomuz sizler için faydalı olursa, abi eline emeğine koluna sağlık, güzel bir video yapmışsın diyorsanız videomuza bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu önden bir hatırlatmış olayım. Hep söylüyorum, tekrardan söyleyeceğim. Sene sonuna kadar bu kanalımızda yüz bin aboneye ulaştırma hedefim var arkadaşlar. Şahsım olarak bir hedef belirledim. Ana motivasyon kaynaklarımdan ikincisi, birincisi sizlere doğru düzgün bilgi aktarmak, ikincisi ise bu arkadaşlar. Bu konuda bana destek çıkan tüm kardeşlerime şimdiden teşekkür ediyorum ve artık zaman kaybetmeden örnek yazılı çözümümüze doğru geçiyorum. Gençler zamanda kaybetmeden ilk sorumuza bakalım. Demiş ki bu ayetlerde verilen ortak mesajı ahiret inancı çerçevesinde açıklayınız demiş. Ayetlerimize bakalım. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder? Kıyam suresi otuz altıncı ayette yazmış bu. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasında bulunanları eğlenmek için yaratmadık. Bu da Duhan suresi otuz sekizinci ayette yazılmış. Gençler bu ayetlerde ne demeye çalışıyor biliyor musunuz? Kardeşim biz insanları dünyevi hazlar ve zevklerle zevki sefa sürsün diye yaratmadık. Ahireti düşünsünler, iyi bir hayat geçirsinler, ahlaklı insan olsunlar diye yarattık demeye çalışıyor. Yani bu iki ayette aslında bizlere ahiret hayatını hatırlatıyor. Düzgün bir insan olun, düzgünce yaşayın diyor. Ve işaret ettiği noktada aslında insanların hesap vereceği artık ahiretin son aşaması, yani hesap aşamasını bizlere işaret ediyor. Direkt olarak da cevabımızı bu şekilde yazabiliriz. Cevap olarak da bu ayetlerde insanın boşuna yaratılmadığı, varlığının bir amacı olduğu belirtilir. Ahiret inancı bu amacın son aşamasıdır. Yani insanın dünya hayatında yaptıklarından dolayı hesap vereceği bir süreci işaret eder. Bu inanç hayatı sorumluluk ve anlamlandırma açısından etkiler. Yani insanın biraz da hayatı anlamlandırmasını, hayatı yaşamanın bir gayesi olduğunu, zevk sefayla geçecek ve öldükten sonra hiçbir şey olmayacak gibi bir düşünceye kapılmasını engeller. Cevabımız gayet güzel oldu ve geliyorum şimdi ikinci soruya. Demiş ki sorumuzda dünya ahiretin tarlasıdır ilkesini benimseyen birinden beklenen tutum ve davranışların üçünü yazınız. Arkadaşlar dünyayı ahiretin bir tarlası, yani ahirette biçeceğimiz meyvelerin veya sebzelerin artık her neyse bunları yetiştirdiğimiz bir yer olarak gören insan, yani ahirete yatırım yapan insan dünyadaki hayatını daha ahlaklı ve erdemli bir şekilde geçirir. Yardımsever bir insan olur. Parayı pulu önemsemez, daha fazla insani ilişkilerini ve doğru insan olmayı önemser. Kardeşlik ve akrabalık bağlarına önem verir. Kimseye yamuk yapmaz, ters yapmaz, küfür etmez, hak yemez, haramdan kaçınır. Sorumluluk bilinciyle hareket eder.
Hayatını kolaylaştıracak davranışlarda bulunur, ibadet ve iman eder. Bunların tamamını madde olarak yazabiliriz gençler. Ben de bunların bir kısmını buraya yazıyorum şimdi. Demişiz ki salih amellerde, yani iyi amellerde, iyi davranışlarda bulunma, haram yemekten sakınma, haksızlıktan kaçınma, sorumluluk bilinciyle hareket etme ve hayatı kolaylaştıracak davranışlar sergileme. Gayet bizler için yeterli bir cevap olur diyorum. İkinci sorumuzu da hallettikten sonra geliyorum artık üçüncü sorumuza. Demiş ki sorumuzda numaralanmış ayetlerde ahiret hayatının aşamalarından hangilerine vurgu yapıldığını açıklayarak yazınız. İlk ayetimizde kimlerin sevabı ağır gelirse işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Ama kimlerin sevabı da hafif gelirse işte onlar ayetlerimize haksızlık etmiş olmaları sebebiyle kendileri ziyana sokanlardır. Yani ilk ayette ne diyor gençler? İnsanların sevapları ve günahları tartılacak. Az günah işlemiş, bolca sevap işlemiş olanlar ödüllendirilecektir bizim tarafımızdan. Günahı çok olanlar, sevabı az olanlarsa bizim tarafımızdan cezalandırılacaktır diyor. İkinci ayetimizde ise nihayet suraya üflenecek. Bir de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkıp koşarak Rablerine giderler diyor. İkinci ayette ise aslında sura üfleme olayını ve de insanların ahiret hayatına tekrardan dirilip Rablerine hesap vereceğini söylüyor. Yani bu da aslında bilinçaltına şu mesajı veriyor. Kardeşim bak, sen öldükten sonra tekrardan dirilmeyecek değilsin ki. Sen tekrardan dirileceksin ve Rabbine hesap vereceksin. Bu yüzden bu hayatı doğru değerlendir. İkisinde de bu söyleniyor. Cevap olaraksa bu ayetlerde ahiret hayatının hesap ve diriliş aşamalarına vurgu yapıldığını söyleyebiliriz. Yine birinci ve ikinci ayetlerde arkadaşlar da aynı söylediğimi ben cevap olarak yazdım. Gayet yeterli bir cevaptır bizler için diyorum ve geliyorum şimdi dördüncü sorumuza. Demiş ki sorumuzda insan bedeni yaşarken saygıya layık olduğu gibi hayatı sona erdiğinde de saygı görmelidir. Bu saygı vefat eden kişinin yakınlarına bir teselli kaynağı olur. Bu durum ölümün bir yok oluş olmadığını vurgular. Vefat eden kişinin yıkanarak kişinin bedeni ahiret hayatına hazırlanır. Bunun yanı sıra vefat eden kişi temizliği temsil eden beyaz bir örtüyle sarılır. Namazın kılınmasının ardından son yolculuğuna hazırlanmak için kabrine taşınır. Bu onun ahiretten önce son durağına uğurlanmasıdır. Bu metinde cenaze uğurlama ile ilgili dini uygulamalardan hangilerine değinildiğini yazarak bunlardan ikisini açıklayınız demiş. Arkadaşlar ilk olarak teçhiz, tekfin, defin, gasil, cenaze namazı gibi neredeyse bütün aşamalara değinilmiş. İlk olarak burada teçhiz, vefat eden kişinin yıkanmasından kabre defnedilinceye kadar yapılması gereken şeylerin tamamına denir. Örneğin yıkandıktan sonra gençler işte kabre defnedilirken saygıyla taşınması olsun, insanların ağıt etmesi olsun gibi durumların tamamı aslında teçhiz basamağına girmiş oluyor. Tekfin ise vefat eden kişinin baştan ayağa kadar beyaz bir bez ile usulüne uygun olarak kefenlenmesidir. Yani tekfin dediğimiz şey kefenleme işlemi aslında. Defin ise vefat eden kişinin kabre konulması, yani kabre defnedilmesidir. Gasil dediğimiz olaysa vefat eden kişinin yıkanması olaydır arkadaşlar. Biliyorsunuz Gassal diye çok meşhur bir dizi var. Orada gördüğünüzden gassallar ne yapıyor? Gasilhanede arkadaşlar insanları yıkıyor. Cenaze namazı ise Müslüman bir kişiyi kabre koymadan önce dua amacıyla cemaatle kılınan namazın adıdır aslında. Ve gençler bakın burada yazdığım beş maddenin beş tane kelimenin tamamının da düzgünce anlamını bilmeniz lazım.
Yazılınızda karşınıza gelme ihtimali çok yüksektir. Lütfen bu yazdığımı ekran görüntüsü alın, gerekirse iyice öğrenin, yazılınızı öyle girin diyelim ve gelelim şimdi artık beşinci sorumuza. Diyor ki sorumuzda acılar paylaşılınca azalır. Bu düşünceye sahip birinin cenaze yakınları için yapması gerekenlerden ikisini yazınız. Gençler bu kafa yapısındaki bir insan gider başlangıçta cenazenin yakınlarını teselli eder. İşte o kişinin karısı kocası varsa, çocuğu varsa, ailesi varsa, osu varsa, bu varsa onları başta bir teselli eder. Ardından bir baş sağlığı der. İşte başınız sağ olsun efendim der. Yine ölen kişinin arkasından dua eder ve hayırlı niyetlerde bulunur. Aynı zamanda gençler cenaze yerine ufak da olsa bir yemek götürmek usulündendir, doğrudur. Yine cenaze bölgesinde Kur'an-ı Kerim okumak da doğru bir harekettir gençler. Bunları şimdi cevap olarak yazalım. Cevabımızda dört madde olarak ben yazdım gençler. Daha aslında çok fazla gerek yok. iki demiş hatta, ben dört yazdım. Kıyak geçtim soruya diyelim ve gelelim şimdi altıncı sorumuza. Demiş ki sorumuzda ey iman edenler, sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Allah muhakkak sabredenlerle beraberdir. Bu ayette altı çizili amellerin birlikte zikredilme nedenini açıklayınız demiş. Gençler sabır ve namaz birlikte zikredilmesinin sebebi, birlikte söylenmesinin sebebi aslında iki faaliyetin de insanın hayattaki dayanma gücünü artırmasından kaynaklanıyor. Çünkü senin bir şeye sabretmen demek, bir şeye katlanabilmen demek, bu senin iradeni artırır, seni güçlendirir. Aynı zamanda düzenli bir şekilde namazla, duayla birlikte Allah'a sığınman da bir ahiret hayatının olduğunu sana hatırlatarak doğru davranışlarda bulunmanı sağlar. Doğru davranışlar için de sabır gerektiğinden dolayı yine sabrına katkıda bulunur. Ve yine sabır ve namazda zor durumlarda, sıkıntılı durumlarda insanın hayatına sarılmasını, Allah'ına dua etmesiyle birlikte inancını kuvvetlendirmesini sağlar ve insanı hayata tutmasına sebep olur aslında. Cevabı da bahsettiğim şekilde yazdım gençler. Sizler de okuyabilirsiniz. Buna benzer bir soru gelme ihtimali de yine çok yüksek. Yani bir ayet üzerinden sabır, namaz kavramlarını karşılıklı yargılamamızı sizden isteyebilir. O yüzden bu sorunun cevabına dikkat edin diyelim ve son olarak Yusuf Mert özel soruya doğru geçelim. Demiş ki sorumuzda geleneğimizdeki mevlid törenlerinin toplumsal bütünleşme ve dayanışma açısından yararları nelerdir? Yazınız. Buna benzer bir sorunun gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Çünkü hocalarınız da sizlere böyle biraz daha kafanızdan da cevap verebileceğiniz, aşırı bir şey bilmenize gerek olmadan da cevap verebileceğiniz sorular da illa soracaktır. Bu da ona örnek bir soru tarzı. Arkadaşlar mevlid törenleri ilk önce ne yapar? Toplumsal dayanışma ve birliği sağlar. Yani gençler, insanlar biraz daha kaynaşırlar, belli bir fikir konusunda birlik ederler ve bu sayede toplumsal kaynaşmayı artırmış oluruz. Yine aile ve komşular arasındaki bağlılık kuvvetlenir. İnsanların birbiriyle alakalı yardımlaşmaları olsun, fikir paylaşmaları olsun, bu tarz durumlar kuvvetlenir. Yine mevlidle birlikte de aslında yeni nesillere geçmişten gelen bir kültür aktarımı sağlanmış olur. Bu üç tane önemli faktörü yazsak bizler için yeterlidir. Cevabımızı da bu şekilde yazdıktan sonra birinci dönem birinci din kültürü yazılı çözümümüzün sonuna gelmiş olduk. Gençler din kültüründen korkmayın. Karşınıza gelecek sorular emin olun bu tarz olacak, hatta bu tarzdan da basit olacak. Sizlerden ayet yorumlamanızı, aynı zamanda ufak tefek bilgileri içine serpiştirmenizi isteyecek. Bu örnek yazılıyı güzelce dinlediyseniz, notlarınızı aldıysanız, haricinde WhatsApp kanalında paylaştığım ders notlarını da düzenli bir şekilde okuduysanız merak etmeyin, hiçbir problem yaşamayacaksınız. Din kültüründen yüz alma ihtimaliniz çok yüksek diyelim ve yavaştan videomuzu kapatalım. Yine gençler videomuz faydalı geçtiyse bir beğeni ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sonraki yazılarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bol başarılar diyorum. Bay bay.